Türkiye'nin yeni nesil yatırım projesi Selem Yapı Akıllı Yatırım Sistemi. Günümüzde yaşanan ekonomik krizler hayatın her alanında etkisini göstermektedir. Özellikle konut sektöründe artan maliyetler ev sahibi olma imkanını oldukça güç hale getiriyor. Peki hayalinizdeki eve nasıl sahip olabilirsiniz? Şimdi sizleri müteahhit kazancını kaldıran, aklınızdaki yaşam alanını tasarlayan, herhangi bir aracı kurumun olmadığı ve tüm inşaat sürecini anahtar teslim aşamasına kadar şeffaf raporlama sistemiyle paylaşan Selem Akıllı Yatırım Sistemi ile buluşturuyoruz. Müşteri yok, katılımcı üyeler var. Komisyoncular yok, akıllı yatırım var. Şirket, üyeler, iş ortakları ve işbirliği var. Selem Yapı, Selem Akıllı Yatırım Sistemi ile Türkiye'de ilk kez Marmara bölgesinde gerçekleşecek olan Prestij bin yetmiş bir Yaşam Projesi'nin temellerini atıyor. Yeni nesil yatay mimariyle tasarlanan, yaşam alanlarının hakim olduğu Prestij bin yetmiş bir Yaşam Projesi bin yetmiş bir katılımcı üyeden oluşmaktadır. Her bir proje tamamen katılımcı üyenin talep ve isteklerine uygun, özel olarak tasarlanacak, projelendirilecektir. Talepler üç etapta on sekiz ay içinde alınacak, karar verilen projeler planlı bir şekilde inşa edilerek sahiplerine teslim edilecektir. Kısacası Selem Akıllı Yatırım Sistemi ile hayalinizdeki yatırıma bütçenize göre sahip olabileceksiniz. Detaylı bilgi için Prestij bin yetmiş bir Selem Yapı adreslerimizden ya da sıfır iki yüz on iki beş yüz yirmi üç sıfır beş yüz yirmi üç iletişim numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Selem Akıllı Yatırım Sistemi. Akıllı yatırım, prestijli hayat.